İzmir'in tarihini sekiz bin beş yüz yıl öncesine kadar götüren arkeolojik kanıtların ortaya çıkarıldığı Yeşilova Höyüğü'nde kazı dönemi sona erdi. Kazıların sona ermesi nedeniyle Karacaoğlan ve Yeşilova Mahalleleri Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen toplantıya Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla ve mahalle sakinleri katıldı. Yeşilova Höyüğü'nde gerçekleştirilen kazı sonucu çıkan tarihi eserlerde konuklar tarafından yoğun ilgi gördü. Çıkan tarihi eserlerle ilgili konuklara bilgilendirmeler yapıldı. Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, gerçekleştirilen kazıların önemine dikkat çekerken ortak kültürümüzü hep beraber korumamız gerektiğini belirtti.
Ege Üniversitesi olarak ben dördüncü kez üniversitemi temsilen, evet burada işlem yapan bir akademik birimimiz var, onun sayesinde buradayız ama ben de üniversitemi temsilen dördüncü kez bu kahvaltı toplantıya katılıyorum. Bunu çok önemsiyorum ve programın arasına mutlaka yerleştirmeye çalışıyorum. Önemsememin birkaç tane nedeni var. Birincisi, Ege Üniversitesi toplumla bütünleşmeyi, edindiği deneyimi ve elde ettiği bilgiyi paylaşarak yapan, toplumsal sorumluluğu öne çıkartan bir anlayışla yönetiliyor ve iki bin on beş yılı bizim altmışıncı yılımız. altmış yıllık bir üniversitenin bu kente, bu beldeye hem sorumluluk bakımından hem de liderlik ve bunu Türkiye'ye yansıtmak bakımından çok fazla, e, sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Kazılar, geçmiş kültürün geleceğe devredilmesi anlamında hepimiz için çok önemli ama Bornova'da bir üniversite için arkeoloji bölümü olan iddialı ve çok fazla yerde, e, kazı yapan bir bölüm için ayrıcalıklı önem taşıyor. Kültüre sahip çıkma sadece bir üniversitenin, sadece yerel yönetimin, belediyenin, sadece akademinin, sadece Kültür Bakanlığı'nın, devletin görevi değil. Tam aksine bizler onun bir şekilde daha kontrollü, daha düzgün gitmesinin aracılarıyız. Asıl sahip çıkması gerekenler o kentte yaşayanlar, o belleğe sahip olanlar. Bu yönüyle K Y T hem ilkesel olarak hem çalışmalarındaki çabaları nedeniyle bir kez daha kutlamayı bir görev sayıyorum.
Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla ise yapılan kazılar sonucunda geçmişimizi ortaya çıkartıp geleceğimize ışık tutabileceğimizi ve kazıların bu sebeple de çok önemli olduğunu ifade etti.
Amacımız Bornova'mızda e, turizmi öncelikle canlandırabilmek. Bunun için e, tabii ki Yeşilova Höyüğü sadece Bornova, İzmir açısından değil, ülkemiz ve dünyamız açısından çok önemli. Hocamızın dediği gibi beraber söylüyoruz, Bornova bizim evimiz, dünya bizim evimiz bu anlamda. Dolayısıyla pek çok e, kültürlerin burada yer aldığı bölgemizin, Bornova'mızın, İzmir'imizin dünyamız açısından, çocuklarımızın geleceği açısından, bizden sonra yaşayacak olan insanlar açısından, geçmişten ders almak açısından çok önemli bir yer olduğunu bir kere daha burada yaşamış oluyoruz.
Yeşilova Höyüğü Kazı Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Zafer Derin, bu kazı döneminde de önemli arkeolojik keşifler gerçekleştirdiklerini vurguladı.
onuncu yıl olacak. onuncu yılında belediye müzesiyle, hatta e, prestij bir kitabıyla, her şeyiyle birlikte e, gerçekten e, örnek bir e, çalışma şeklinde bütün dünyaya, Türkiye'ye bu tanıtılacak.
Müzesi de açılmış olacak.
E, dünyanın aslında tanıdığı bir yer. Çünkü yurt dışından, yurt içinden bu yıl da çok kişi geldi kazı döneminde. Özellikle Amerika'dan e, çok çeşitli gruplar, öğrenciler, lise öğrencileri gönüllü çalışmak için, e, turist aileler, e, Türkiye içinden birçok e, çocuk yine aileler çocuklarıyla birlikte gelerek burada aylar, bir ay boyunca en azından e, bizimle birlikte oldular. Yani aktif bir arkeolojik alan. Biz de bunun gereğini yapmaya çalışıyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız özellikle ekiple birlikte e, hem kazıyı hem de buradaki aktiviteyi sürdürüyoruz.